Buyurun, kime bakmıştınız?
Murat Bey'le toplantımız vardı.
Buyurun benim.
S M D R'den geliyoruz. Bir toplantımız vardı. Pervane ile ilgili. Yetkili biriyle görüşebilir miyiz?
Haberim var geleceğinizden. Ben sizi patronlarla görüştüreyim.
Buyurun. Götür bakalım patronlara.
Böyle buyurun. Ben sizi biraz bekleteceğim. Patron müsait mi diye bir bakayım. Patron müsait. Buyurun.
Geç kaldınız ya. Vallahi ben de eve gidiyordum. Otursanıza.
Şaka mı bu ya?
Vallahi bizde sizin gibi modern kahve makineleri falan yok tabii. Küçük bir fabrikayız. Ama fabrika çayı iyidir bilirsiniz. Tavşan kanı. İçsenize siz de.
Bu yanına kalmaz. Başına iş açtın.
Aa, öyle mi? Nasıl?
Yetkini menfaatlerin doğrultusunda kullandın. Buna Amerika'daki şirketin ne diyecek?
Ne menfaatleriymiş o? Ben bir şey yapmadım ki. Pervane üretme işine girişen sensin. İşi iyi yönetemeyen de sensin. Buna rağmen şirketime olumlu mail attım ben.
Sen kendini akıllı mı sanıyorsun?
Ben mecbur bırakmadım. Oğlun, veliahtın mecbur bıraktı. Ayrıca raporu da o hazırladı.
Haddini bil öyle konuş.
Bora. Ayrıca o rapor hiçbir şey ifade etmez. Yanlış deriz.
Evet. O raporda Amerikalı şirketlerle yapmış olduğumuz anlaşmayı olumsuz yönde etkileyecek bir madde yok. Sadece pervanelerle ilgili ufak tefek yanlışlıklar var. Basit, önemsiz yanlışlıklar.
Tamam, siz bilirsiniz. Madem önemsiz, basit yanlışlıklar. Toplantı bitti.
Çok acı çekeceksin.
Pervane yapacak paran yok. Oğlun bütün parayı boşa kullandı. Bunu ikimiz de biliyoruz. Ama esas sorun o değil. S M D R pervane yapacak bilgiye sahip değil. Onu anca burada yapabilirsiniz. Ha, bu arada beni Amerika'daki şirketime şikayet etme bence. Oldukça canın sıkılacaktır. Çünkü şu anda içinde bulunduğumuz pervane üretim atölyesi benim değil. Ben sadece misafirim. Sahipleri birazdan gelecek. Çok şanslısın aslında. Çok iyi insanlar. Sizi de ben yönlendirdim onlara. Yoksa iflasın eşiğine gelirdiniz. Eğer kötülük yapmak isteseydim size burada pervane ürettirmezdim.